Ortaca, konumu nedeniyle yörenin gözde plajlarına, ören yerlerine ve antik kentlerine yakındır. Örneğin bunlardan biri Ortaca'ya on beş dakika mesafede olan Ortaca'nın Sarıgerme plajıdır. Baba Adanın doğal bir dalga kıran görevi görmesi sayesinde tek bir taş bile bulamayacağınız kumsalıyla Sarıgerme plajı güneşlenmek ve yüzmek için en ideal plajlardan biridir. Büyük otellerin ve alışveriş merkezlerinin bulunduğu Sarıgerme, tesis yeterliliğiyle de en gözde tatil beldeleri arasındadır. Yine Ortaca'ya yirmi beş dakika mesafedeki dünyaca ünlü Dalyan'ın İztuzu plajı da bunlardan bir diğeri. Bir tarafı açık deniz, bir tarafı Dalyan kanalı, bir tarafı da kanalı denize bağlayan boğaz olan İztuzu plajı doğal bir yarımada. Karetta karettaların üremek için yumurtalarını bıraktıkları dünyadaki nadir plajlardan birisi. Dünyada doğallığını koruyan ikinci plaj olma ödülüne de sahip İztuzu tam bir doğa harikası. Kumları altın renginde ve çok ince. Deniz temiz ve berrak, kıyıları ise sığ. Tüm dünyanın gözdesi olan İztuzu plajı tatil yapmak için mükemmel bir seçim. Muğla, tarihi mirası, doğal güzellikleri, kültürü ve sıcacık insanıyla dünyanın en güzel turizm bölgelerinden birisidir. Muhteşem turizm ürün yelpazesiyle ziyaretçisine unutulmaz anlar yaşatır. Misafirperver halkıyla sonsuz olanaklar sunar. Çünkü yeryüzündeki herkes için keşfedilecek ayrı bir Muğla vardır. Sizleri yeryüzü cenneti Muğla'ya, bu eşsiz güzellikleri görmeye, yeni güzellikler keşfetmeye bekliyoruz.
Sizi Muğla'ya bekliyoruz.
Evet evet, bekliyoruz.